Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi Skywars oynuyoruz. Ne? Aa. Abi direkt açılır açılmaz. Vay anasını. Dediğim gibi arkadaşlar, amacım win değil. Zaten çok iyi oynamam. Video için bir başlayalım dedim. İskelet. Güzel. İskelet map'inde iskelet. Başka ne olabilir ki? Şu an bir yanıma gelse sanacak kişiyim. Bir dakika. Şu hamleyi yapmayı bayılıyorum. Ah, yetişmedi. Adamı dojlardım bununla ama yetişmedi. TNT. Heh, bak bunu ver bana. Ben de açacağını düşünüyorum bir şeylerin. Hemen karşıda. Bu yöndeler, anlaştık. Helmet. Water. Water neyle değiştireceğim? Water'ı şu 2 dakika değiştirelim. Tamam. Bu bana korur bence. <laughs> 4 tıkın üstünde. Pardon, 4 tık. Ne yapalım? Şuradan şuraya atlayalım bence. Yes be! <gasps> Ah, ah, ah. O hareket çok iyi olurdu. Üçüncü olmuşum şekilde değil normalde. Ama o hareketi eğer yapabilseydim o hareket çok güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Gökkuşağı yumurtasını manastır. Neyse. Öyle bir attık ki yani şuradan şuraya kadar şu noktada düştü. Ha tabii aynı map değil yani, ben şey olarak söylüyorum. Bu manastır map'i. Yani boş konuşuyorum. Heh, şunu ver bana gökkuşağı yumurtasını abicim. Taş ver. Bazen yakıyorlar. 8 seviye olduğum için. Geceden sonra biraz prolar geliyor. Uzun zamandan beri win alamıyorum. Oğlum düştük ama chest açmayı başardık. Ezildik ama yenilmedik. Üstümde lan. Abi şey, bir de adamların nerede olduğu metresi metresini söylemiyor. Ben bir ara arkadaşlar Craft Rise oynuyordum. Söylüyordu. Bu arada zırhlarımız gayet güzel. Bir tane elmasımın olması çok iyi oldu. Hua! Hani editte yapmıştım ya Sonic. Hua! Puh! Ben atacağım şeye tüküreyim ya. Ha. Ha. Bu elemanın bloğu yok ki.
Eleman şişkin. Ya ben böyle şansa ya. Oğlum yanlışlıkla gitti. Alayım geldi. Ben olmadığıma göre kime alan geliyor bu? El alemin noktalarıyla da noksan bölümleriyle de bir dalıyorum. Hadi bismillah. Ben sonra gelsem. Tamam. Protection 1 galiba. Bir şey mi kırıldı lan?
It was at this moment he knew.
O ses nereden çıktı? Adam FBI sesi çıkardı lan. Yaşıyorum. Ama ölüyorum. Neyse abi fena tur olmuyor. <laughs> Ama kill alamadım. Ama orada adamı öyle daldık ki yani. Ha. Lan yanım boş. Sen ciddi misin? Bildiğin yanım boş. He aslında içinden düşmüş olabilir ha. Ha evet içinden düşmüş. Bazen oluyor sürekli shift'e basınca. Bir de altını kırarsan. Biraz ihtimalle aşağıya düşebiliyorsun. Niye anlatıyorsam. Bum. Yüzüm çok güzel ya. Bum. Tamamdır. Şimdi. Süt. Kim büyü yapacak bu saatten sonra yani? Son oyuncu. Ben şuradan çok çektim bak. Şu yerlerden düşmüşlüğüm var. Harbi diyorum. Düşmüşlüğüm var bu arada. Arkamdan mı geliyorsunuz lan? En azından bir zincir verseydim be kardeşim. Deri yani bu ceket zırh olarak sayılmıyor. İskeleton abim. Geleni vur tamam mı? İskeleton abim. İskeleton abi. Abi abi. Abi bir çekilir misin? Bunu sen istedin. Ciddi misin? Ciddi misin?
Şaka gibi. Aa, şaka gibi. Mouse oraya koyduğumdan eminim biliyor musunuz? Neyse. Bir şey demiyorum ya. Ya benim noobluğumdan <laughs> ya da oyunda bir açık var bilmiyorum. Bazı işte böyle SVIP'ler işte VIP'ler falan da oluyor. Onlar da yani noob. Onlar da mı yani noob? VIP almış yani. Bir ara haftalık VIP almıştım ben. Haftalık. Gel. Gel kuşu. Gel. Bir atış bekler bak. Ben bu adamı kendimi savunabilir miyim? Savunurum tamam. Şuradan gördüm. Anca öyle savunduk yani. Çık önümden çık. Tamam bu sonuncusunu harcamayacağım. Çünkü harcarsam dead. I am dead. Oha lan adam yani o setle nasıl aldın? Neyse bir dakika. Şu an üstüme geliyor galiba. Aynen şu an üstüme geliyor. Yo gidiyor. Geldin mi gittin mi? Hop. Temiz, sakin. İlla şu blok olmayacak değil mi? Oyunda yaş kişi kaldı. Biriyle ben iki. Aha. Kaçıncı olacağım acaba? Keşke Brawl Stars'taki gibi hesaplaşma yazsın. Hi. İncim var. İncim var. Bye, have a good day. Boşluğa da düşürme de. Ha, incim vardı. Ne oldu? Bir saniye izin versen. Ama zombi kardeş. Ben bir elma yiyecektim. Haksızlık. Zombi kardeş. Neyse. İkinci olduk. Güzel. Şu turu da başlatayım. Zaten zaman da azalmış. Ben o zaman ufaktan bir keseyim. Evet abi hızlı. Ne diyorsun? O değil de bana hiç zırh falan gelmez bu arada. Öyle bir şanssızlığım var. Ender Pearl şu an 3 kişiye çıkmış olabilir ya da 2 kişiye.
O yüzden Ender Pearl'üm varken de bu şansı kullanmak istiyorum. Bari büyülü verseydim ya. Ben şanssızım diyorum var ya, aslında tur win alma şansım var. Ama zamanım azaldı. Bir dakika arkadaşlar, keseyim. Neyse arkadaşlar, bu turdan bu kadar olsun, talihsizlik ama görüşürüz ve bay bay. Zaten ben bu turu kanalda paylaşırım. Bay bay.